Merhabalar, Evinizin Lezzeti kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli ve çok kolay bir tatlı yapacağız. Hem de fırın kullanmadan yapacağız bu tatlımızı. Tatlımızın ismi kedi dili tatlısı. Gerekli olan malzemelerimiz bir paket kedi dili, daha sonra bir litre süt, üç yemek kaşığı nişasta, bir paket krem şanti, bir su bardağı un, bir su bardağı şeker ve bir paket şekerli vanilin kullanacağız. Üzeri için de çikolata sos kullanacağız. Bunun için de iki su bardağı süt ve bir paket de çikolata sos kullanacağız. Evet, ilk önce tenceremizi ocağın üzerine alıyoruz. bir litre sütümüzü ekliyoruz. bir su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı nişasta, mısır nişastası kullanabilirsiniz. Malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Topak kalmayacak şekilde ve koyulaşıncaya kadar çırpıyoruz. Daha sonra bir tabağa bir su bardağı süt ekleyip kedi dillerini süte banıp borcama diziyoruz. Şekerli kısmı üste gelecek şekilde dizelim. Kedi dillerimiz hazır. Pastamızın kremasına geçiyoruz. Kremamız hazır. İlk önce ocağımızı kapatıyoruz. Daha sonra kremamıza bir paket şekerli vanilin ve bir paket de krem şanti ilave ediyoruz. İyice çırpıyoruz. Şimdi de hazır olan kremamızı borcamımıza boşaltıyoruz. Tenceremizi boşalttıktan sonra bir spatula yardımıyla iyice yayıyoruz. Kenarları dolacak şekilde yayalım.
Pastamız hazır. Şimdi de üzeri için çikolata sos hazırlayacağız. Öncelikle bir tencereyi ocağımızın üzerine alıyoruz ve iki su bardağı sütü ilave ediyoruz. Ve bir paket çikolata sos kullanıyoruz. Kısık ateşte iyice çırpıyoruz. Katı hale gelecek şekilde iyice çırpıyoruz. Çikolata sosumuz hazır. Şimdi on dakika soğumaya bırakıyoruz. Soğumuş olan çikolata sosumuzu pastamızın üzerine boşaltıyoruz. Boşalttıktan sonra iyice yayıyoruz. İyice yayalım. Şimdi süslemesine geçiyoruz. Süslemesi için ben Hindistan cevizi kullandım. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Pastamızı buzdolabında bir iki saat beklettikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Destekleriniz için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkürler. Tariflerim için takipte kalın. Hoşça kalın.